Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öteki videoda öteki videoda da söylediğim gibi e, yaptığımız o taş hem de üç marker challenge'ın karışımını yapacağız bugün.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün bakalım ne videosu geliyor size.
Hemen söylüyorum arkadaşlar.
Tamam.
Yüz boyaları.
<laughs>
<laughs> Saçıldı.
Arkadaşlar yüz boyama kalemleri aldık ve onlarla beraber taş kağıt makas yapacağız. Bakalım kim?
Hayır, o şekilde değil, ben anlatayım.
Değil. Tamam. Tamam.
Şu şekilde arkadaşlar, şimdi üç marker challenge'ı da birleştireceğiz dedim ya, ona göre demek istedim. Bak şimdi renklerimiz var. Ee, kahverengi var, mavi var, kırmızı var, sarı var, e, yeşil var, siyah. Şimdi şu şekilde yapacağız.
Evet.
Mesela taş kağıt makas yapacağız. Ben kazanırsam sana yapacağım. Ama sana yapmadan önce
Hı hı.
sana yapmadan önce e, bunları çıkaracağız ve içinden ben üç tane renk seçeceğim.
Tamam.
O üç tane renkle yapacağım. Sonra benim kullandığım üç tane rengi koyacağız. Sen bana o, o e, değişik renkler.
Tamam oldu.
Anladınız mı arkadaşlar?
Anladım.
Şimdi taş kağıt makas.
Tamam.
Taş, taş, kağıt, makas. Ben yendim. Ben sana yapıyorum.
Tamam.
Evet, şimdi üç tane seçiyorum arkadaşlar şu şekilde. Sen tut, ben şöyle seçeyim bence. Karıştırabilirsin içindekileri.
Yo, tamam.
Bence karıştır çünkü nerede olduklarını biliyorum.
O zaman şu elimi alayım ben. Tamam mı? Bir dakika.
Tamam.
Şunu kapayım. Evet, aldım elime, karıştırdım. Şimdi sen böyle bunlardan seç bakalım. Evet, harika.
Arkadaşlar en canlı renkleri seçmem peki.
<laughs>
Mavi, kırmızı ve yeşil. Şimdi dön bakalım sana nasıl bir şey yapacağım.
Tamam, hadi bakalım. Ama şöyle yapalım yine.
Evet. Başlıyorum. <laughs> Ya arkadaşlar yüz boyanırken şu burun olmadan olur mu ya? İlla yaparlar. Ben de yapayım. Bakabilir misin kameraya?
Bu ne şimdi?
<laughs> Bu ne şimdi diyor. İstediğim gibi çizebilirim. Sen en son bak, arkadaşlara da en son.
Tamam oldu. Ben en son bakacağım. Yalnız burnum çok kaşınıyor. Hep söylüyorum ya, tamam.
Ne yapabilirim?
Tamam.
Kaşıma sakın, gider. Hmm, bu pek boyuyor mu? Şöyle bir kalp yapayım. Bu pek gözükmüyor. Mavi ile kırmızı. Bence ben yeşil yeşil çıkartalım annem. Çünkü yeşil boyamıyor. Onun yerine sarı alayım, olur mu? Canlılığını bozmayalım. Kameraya bakma.
E sarı da gözükmüyor arkadaşlar. Bu ne iş? Bir dakika.
Gözüküyor, gözüküyor.
Gözükmüyor. Çok gözükmüyor arkadaşlar, göremez. Siyah alayım o zaman.
Neyse tamam. Kırmızı siyah yap o zaman.
Siyah. Bir de mavim var. Bugün komik bir makyaj yapacağım. Hem komik hem güzel karışım. Bakma. Yukarı bakabilir misin? Anneciğim bu arada sana yaptığım makyajdan bana da özenebilirsin. Annem benim burnuma da yapsın.
Tamam yaparım.
Burnuma yapınca çok şeker oluyorum diye geliyor bana çünkü. Bu bir yalan. Ama yine de yapsın. Şöyle bakabilir misin bana? Arkadaşlar sakın bakma. Sen de görürsün, sürpriz olması gerekiyor sana. Hmm. Kaşını boyayacağım. Hep annemin kaşını boyuyorum. Aa! Ha tamam. Altını açtım zannettim, üstünü açtım. Ay annem nasıl bir şey çıkacak ya. Bu arada istediğim kadar yapabiliyorum ama çok uzun olması olmuyor. Ee, şu şekilde siyah kullanacağım. Bunlarla şunların canlarını belirteceğim.
Göstereyim mi artık, merak ettim.
Bitmedi ama.
Ay görmedim zaten.
Hayır. Ay, elime geldi. Sandım ama gelmedi.
Son şeyi dokunuşu yapıyorum. Maviyle. Ne yapıyorsun?
Dudağını mı boyayacağım?
Yüz boyasıyla dudak boyanır mı?
Bilmem.
Zehirlemesin, yapmayayım.
Peki.
Şöyle bir şey yapayım. Boyasana. Boyamıyor. Ben sadece sanırım bunları kullanacağım.
Allah Allah, o kadar aldık boyamıyor. Götüreyim o zaman.
Hayır, boyamıyor değil de rengini çok şey yapmıyor, göstermiyor. Boyuyor hepsi de. Rengi çok belirgin olmuyor. Şöyle bir şey yapsam.
I ı.
Dudağımı boyamayacağım.
I.
Anne!
Ya bıyık gibi yapacaksın ya, istemiyorum.
Ya, <laughs> ya dur.
Ya yapma.
Bıyık yapmayacağım. Vallahi bıyık yapmayacağım. Süs yapacağım burana.
Hayır, orama süs istemiyorum.
Bıyık değil o.
Rüya.
Anne hayır. Hile var.
İstemiyorum ama.
Hayır. <laughs> Yaptım. Bir dakika. Hayır, bitirmedim.
Ama yapma.
Hayır. İstemiyorum ben. Bana yapmayacaksın.
Allah Allah, hemen küstü. İyi yap hadi yap. Aman tamam yap. Öf.
Ama sildi.
Ama saçma yapıyorsun beni.
Niye? Oyun oynuyoruz şurada. Yapmıyorum.
Tamam yap.
Bitti, hayır.
Tamam. Tamam. Yani ben mesela aklımda hiçbir zaman sana sakal bıyık yapmak gelmez Rüya.
E sen hatırlattın bana.
Sen insanı rezil etmeye çalışıyorsun.
Hayır, sen hatırlattın bana.
Evet evet.
Ben orana şekil şöyle üçgen çizecektim gözüne yaptığım gibi.
Tabii tabii.
Vallahi. Bak yemin ederim.
Bitti mi?
Bitti.
İyi.
<laughs> Şimdi sen nasıl?
Ne yaptı arkadaşlar? Bakar mısınız?
Bebek misin?
Bebeğim tabii. Allah Allah. Hadi ben yapacağım şimdi sana. Hazır mısın?
Ee,
Hadi. Onlar zaten boyamıyor o yüzden.
karıştıracağım. Hayır, yine de ne yapalım? Gelirse, eğer o renklerden gelirse
Aa, şu şey çok güzel olmuş ama.
ne?
Şurası. Çok beğendim. Şurası, şurası.
Tamam hadi.
Şurada işi bozdun ya. Bu ne?
<laughs> Hadi.
İyi. Hadi.
Gözün kapa. Arkadaşlar bakarsa söyleyin bana. Evet burada.
Yes, iyi ki onu seçtin. Yes, iyi ki onu seçtin. Hayır, onu alma, o boyamıyor. O da boyamıyor. O da boyamıyor. O da boyamıyor. Evet, o boyuyor.
Tamam, bunları seçtim.
Annem kırmızı, siyah ve kahverengi seçti.
Hadi bakalım arkadaşlar.
Kap, gözü, ben gözümü kapıyorum. Bak, bana gel, sürpriz olsun. Burnuma yapacağını unutma.
Söz veriyorum, burnuna yapacağım. Dur, bu açılıyor mu böyle? Heh.
Hı hı. Ay çok uylanırım ben. Çok kötü kokuyor. Slime gibi kokuyor. Nasıl yaptın ya? Annem de tam boyamaz arkadaşlar. Değil mi? Tam boyamadı.
Hayır, bekle bekle. Boyuyorum ya.
Büyük yap biraz sana yaptığım gibi.
Tamam. Yapıyorum hayatım.
Annem burun kemiğime kadar yaptı.
E tamam, dur bir dur. Dur bir dur. Bir dakika, ne yapacaktım ben?
Benim gibi çılgın yap sen de bana.
Olur.
Ceza ver bana.
Yok, ben sana ceza veremem. Sen bana istediğini yap.
Ay ben mi yapıyor?
Hayır.
Ben mi yaptın orama?
Hayır.
Arkadaşlar ya. Ben yaptım ya.
Ben sana niye ben yapayım?
Sen sadece beni kırmızıya mı boyuyorsun?
Hayır. Şimdilik öyle düzelteceğim. Allah Allah. Bir dur. Bakma.
Bakmıyorum, gözüm kapalı, şöyle arkadaşlara gösteriyorum.
Gel.
O da mı sakal yaptı bana?
Ben sana sakal yapmıyorum Rüyacığım. Sen merak etme bir tane.
Eyvah. Kaşımı boyadı. Kaşımdan nasıl çıkacak?
Çıkar.
Sana da boyadım doğrusu. O sen beni siyah boya. O ne?
Bir dakika Rüya. Kötü bir şey yapmıyorum.
Burnumdakini sildin herhalde zaten.
Hayır.
Ne çıkacak acaba? Ben seni palyaço yaptım. Sen ne yapıyorsun bana?
Ben de güzel bir şey yapıyorum, merak etme. Vallahi.
Tamam. Hiç görmedim şu an. Özellikle şurama yaptığın şeyi çok merak ediyorum.
Hı.
Buram boyalı mıydı?
Yok, daha boyamadım öyle. Hı. Hı hı. Evet, bir dakika.
Şöyle takayım da önüne gelmesin.
Tamam. Hı.
Bakayım mı?
Bakma daha.
Ya annem ne yaptın?
Ya güzel oluyor.
Grafik çizdin.
Yok artık.
Vallahi şurama grafik çizdi gibi geliyor. X O X.
Yok. Öyle bir şey yapmadım.
Annem merak ediyorum.
Tamam, açtıracağım Rüya.
Kim itti beni? Oldu mu? Bakabilir miyim artık?
Tamam hadi bak.
Hayır, bitmediyse bakmayacağım.
Bir dakika bakayım şöyle.
Bakıyorum.
Bak.
Bitti mi?
Bitti. Arkadaşlar ve Rüya geldi.
Ya bu ne?
Niye ne kadar güzel yaptım.
Kendini övme şimdi. Bakacağım.
Kötü olmadı ya.
Şu ne?
Bilmiyorum, bir şey koydum oraya.
Ben düzeltebilirim.
<laughs> Tamam, düzel.
Onu hangi renkle yaptın?
Kahverengi. Ama kötü değil, gayet iyi oldu.
Bir dakika. <laughs>
<laughs>
Annem şimdi şöyle yapalım.
Ha.
Şimdi ben gözüm kapalı sana bir şey çiziyorum. Tamam mı?
Tamam, o zaman devamını şimdi gözü kapalı yapalım.
Ne?
Bakalım nasıl oluyormuş. İyi, masayı da neyse.
Çıkar çıkar.
Tamam hadi.
Şimdi gözümü kapıyorum. Sen açık tutuyorsun.
Ben de kapayım da sürpriz olsun. Ay oydun oydun. <laughs> Beynim. Oh.
<laughs>
Ay kaşınmaya başladım bir dakika.
Oranda bir şey yoktu zaten. İnşallah kaşını boyuyorum.
Tamam ama.
Tamam. Bir dakika, yerini bulmak için açtım, kapayacağım. <laughs>
<laughs>
Dur.
Arkadaşlar kapkara kaşlarım oldu gördüğünüz gibi.
Dur. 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 Ama dur.
Ne?
Ben daha bitirmedim. Ne?
Hı. Lütfen anormal bir şey yapmayın.
Tamam. Ya sen çok güzel çizmişsin.
Evet, ben de böyle oldu.
Hayır, bitmedi ki.
Bitmedi mi ya?
<laughs>
Devam, devam, devam. <laughs>
Devam, devam, devam. <laughs> Arkadaşlar yapar mısınız bunu?
Yapmam hadi.
Niye yapmazsın?
Hadi.
Niye yapmazsın? <laughs> Açıkla. Niye yapmazsın? Hı? Niye yapmazsın?
Niye yapayım şimdi öyle anormal surat?
Utanıyorsun değil mi?
Utanırım. Yeter ama Rüya.
Ay, bir son.
Niye biliyor musun? Senin sonun yok ve iyicene berbat hale getiriyorsun.
Annem son ama.
Yeter.
Sen de bana ekleyeceksin şimdi.
Tamam ama yeter.
Bir dakika, bitecek şimdi.
Arkadaşlar şu anda bütün burnumu kırmızı yaparak gördüğünüz gibi bütün aşamalarını gördünüz.
Bütün bu. Bütün burnumu. Ya, ama orası kalmış.
Bir dakika. Bir dakika.
Sırf orası kalıp olur mu? Deli gibi.
Bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bitirdikten sonra o zaman konuşma.
Ama siz daha evvelki halini gördünüz. Ne kadar güzeldi. Ben ne dedim? Bozacaksın. Olsun, bozsun.
Uyandım uykudan şimdi senle.
Onun şeyi ben ne kadar güzel yaptım gördünüz. Şimdi bir tane ben ekleyeceğim.
Hayır, bir şey ekleyeceğim ama bir şey.
Ekleme artık.
Oran kaldı. Oran.
Ekleme.
Arkadaşlar öyle olur mu?
Benim yaptığımın güzelliğine bak ya. Sen benim bütün suratımı kırmızı boyasan rahatla. Hadi.
Tamam.
Hadi. Tamam diyor ya.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın.
Yeter ama. Rüya.
Şunu burnunu boyayayım.
Ya yeter.
Tamam, kalsın öyle o zaman, bana ne?
Kalsın.
Tam ben de sana bir iki bir şey ilave ediyorum. Çünkü ben, ben sevmiyorum.
Hayır, ben çok ilave.
Hayır. Her şeyin arkadaşlar ben her zaman için az ve öz yapılan şeylerin daha güzel olduğunu düşünüyorum.
Yani benimkinin güzel olduğunu düşünmüyor. Böyle diyor.
Düşünüyorum çünkü az.
Hayır, düşünmüyor.
Ha, bana yaptığını mı?
Anne ya.
<laughs> Ne oldu? Ne? Bir kedi mırıltısı gelmeye başladı farkındaysanız. O ne ya? Aa, güzel oldu. Kalp mi yapıyorsun? Yok. Dalgalar koyuyor.
Evet, bir şey yapacağım. Bak çok komik arkadaşlar, bakın. Şimdi yapıp göstereceğim. Şimdi bunlar gözler, tamam mı? Gelin arkadaşlar. Şimdi. Ay olmadı da.
O ne?
Şöyle bakın. Şimdi. Ay. Ay. Şu an nasıl duracak?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Beyinleri döndü arkadaşlarım.
<laughs> Şöyle bakın. Bakın şöyle.
Merhaba, merhaba.
Kendime de bıyık yapacağım arkadaşlar. Bakın kend... Niye düz yaptın?
Aa!
<laughs> Video bu. Kendime de bıyık yapacağım arkadaşlar. Hile oldu. Anneme yaptım. Bana da olsun. Hem de kendim. Acaba benim erkek halim nasıl olacak? Hadi bakalım. Annemin böyle olurmuş. Göster. Bakalım benim nasıl olacak.
Bence bitirmeseydin kalemlerimizi başka zaman da kullanırdık.
Kalemlerimizi bitirmedim ki. Niye sen bu ara bana hep suç atıyorsun?
Arkadaşlar ben suç mu atıyorum ya?
Evet arkadaşlar.
Şu burnuma bakın ya. Kıpkırmızı oldu. Ay kaşım kaşındı. Sanki burnum ciğere varmış gibi oldu.
Bir dakika, kaşlarımı da öyle yapacağım. Senin kaşlarını simsiyah yaptım. Bir dakika.
Ay Rüya. Frida.
<laughs> Bir dakika. Kaşlarımı birleştirdim.
Recep İvedik gibi.
Yani o da olabilir. Frida Kahlo var, o olabilir.
Frida Kahlo kim ya?
Bilmiyor musun?
Evet.
O zaman bir gün anlatırız arkadaşlara kim olduğunu.
Bence arkadaşlar da bilmiyor. <laughs>
Tamam, anlatırız bir gün arkadaşlara. Hadi.
Bir dakika, kara kedi gibi yapacağım kendime. Kara kedi mucize uğur böceği. Recep İvedik kara kedi.
Güzel oldu Rüya. Maske gibi oldu.
Benim de her yerim boyandı, senin de her yerin.
Evet arkadaşlar, böyle.
Kim daha güzel yaptı yorumlara yazabilir.
Evet, bir de böyle videolar istiyorsanız lütfen bize dönün.
Arkadaşlar şimdi öğretmen geliyor. <laughs> Bir dakika.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir şey taklidi yapacağım, dur. Bir dakika. Böyle.
<laughs> Görüşürüz.
Böyle.